Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde iki otomobilin kafa kafaya çarpıştığı ve 4 kişinin yaralandığı kaza anı kameraya yansıdı. Yola kontrolsüz giren sürücünün yaptıkları ise adeta kazaya davetiye çıkardı. Kaza Kırıkhan ilçesi Ceylanlı mahallesinde bulunan çevre yolunda yaşandı. Seyir halde olan İS idaresindeki 31 AZK 449 plakalı otomobil, ÖÖ yönetimindeki 79 ACE 022 plakalı Hyundai marka otomobille çarpıştı. 4 kişinin yaralandığı feci kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen itfaiye ekipleri otomobillerdeki yaralıları kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar Kırıkhan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan 4 yaralının sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kamera görüntülerinde tali yoldan ana yola giren sürücünün yol kontrolü yapmamasıyla kazanın gerçekleştiği görüldü. Kaza anını anlatan Ahmet Kara şu sözlere yer verdi.
Yukarıdan aşağı araba hızlıca gelirken karşı mevkiden de hasta yolu üzerinden araç gelirken kafa kafaya giriştiler. Güvenlik güçlerimiz ve halk sakinleri olarak yardıma koştuk. Kaza sonrası çıkan sesten vatandaşlar çok büyük panik atak geçirdi.